Evet arkadaşlar, bir başka videoyla karşınızdayız. Vestel bulaşık makinenizde eğer başla beklet tuşu sürekli yanıp sönüyorsa çalıştıktan bir müddet sonra yüksek ihtimal basınç switch ile alakalı. Yani şurada daha önce bulunan basınç switch'imizi şöyle sağa sola çekerek şöyle kanırtıp daha sonra aşağı alıyoruz. Eğer basınç switch'iniz sağlamsa yüksek ihtimal basınç switch'ini harekete geçiren motor, şuradaki kapasitörü görüyorsunuz. Kapasitörün arızalanması sonucu yeterli basıncı vermeyip basınç switch'ini, şu switch'i devreye geçirmiyor demektir. Bunun için de şuradan pense yardımıyla açıp içinde herhangi bir pislik olup olmadığına bakın, cam parçası vesaire gibi. Eğer varsa çıkarın. Yoksa da bu kapasitörü değiştirin. Ve daha sonra basınç switch'ini de kontrol yaptıktan sonra cihazınızı kullanıma başlayabilirsiniz. Böyle videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayın.